Evet, Duran abiden eğitim alıyoruz. Çorum'da alabileceğiniz en <laughs> güvenilir adam. <laughs> AFAD'ın.
Herkese vermez.
Aynen. Biz şanslıyız. <laughs> Duran abi gibi birini tanıdığımız için.
Bir tane daha dedi ama bir tane daha var mı?
Evet. Öğreterek yap bari.
Bismillah.
<laughs>
Şey yapma, ben de heyecanlandım. Orada yasak.
Aferin.
Afet falan.
Peki dağcılığı bilenlere sorayım. 8 demiriniz yok. Ne yaparsınız?
Hı.
ATC. ATC de yok.
Bunu da böyle buraya yapıyor. Şimdi Duran abi 3 koldan emniyetli bir şekilde inme şeyini gösterecek.
Bak kızlar.
Evet.
Meryem, Zeynep. Burada amaç ne biliyor musun? Bunu niye kurduk? Çapası yapacağım burada. Şimdi götür şu ipi şuradan. Onu al git. Oraya öbürünü bırak, öbür elindekini. Onu bırak. Tak ona karabinaya. Gel şimdi şu ipin ucuyla yanıma. Hah, gel öyle gel. Yanıma gel. Şimdi devam et şu ipine gene yukarıya. Diğer şeye de karabinaya.
Bu da böyleymiş. Geldi gitti taktı. Evet.
Bir tane ağaca birisi kopsa bile ağacın sistem diğerlerinde kalır. Gel şurayı tut şey.
Şimdi bir ağaca güvenmedim diyor. Bir ağacın da köküne güvenmedim diyor. Bir ağaca da yedek. Yani böyle üçlü oluyor.
Ne yaptım burada? Tam kazık. Sabitledim. Artık düğümüm bitti. Tamam mı? Bak şimdi.
Sabitlendi mi şu? Vay be.
Buraya da toplayıp gördüğümde atabilirim. Eğer atabiliyorsam 8'i de atabilirim şuraya. Tamam mı? Şöyle dolandırdım. Aldım. Tamam mı? Bak. Gördünüz mü sistemi?
Bu örümcek mi çapı oluyor?
3 oldu.
Bu örümcek çapası diye geçer.
Evet, şimdi bunu ağaca bağladık. Karabinayı taktık. Buraya 8'li düğümü taktık. Başlangıç böyle başlıyor. Sonra bu ip gitti. Dolandı şurada. Birlikte olacak yer. Buradan tuttu bir elini. Döndü. Yukarıya çıktık. Yukarıdan direkt karabinaya taktık. Direkt. Sonra buradan aşağı gittik yine birleşim yerine. Oradan sonra dolandık. Buradan geldik. Buraya da tek de taktık. Sonra yine aşağı iniyor. Orada bir hepsini toplayıp 8'de attı. Sonra onun en son ipini de buradan getirdi. Şuraya tam kazık attı. Şu şekilde. Ve son bu oldu. Bitti. Bu artık çözülmez. Şimdi bu da örümcek bağıymış. 3 tane kol.
Anca Zeynep'i o taşır.
<laughs> Aynen.
Şuradan takıyorum.
Şu ortayı biraz genişletebilir misiniz abi ya?
Genişten dara.
Daha öğrenmedim mi?
Ve eğer sağ elimi kullanıyorsam ip sağ tarafımda kalmak zorunda 8 demirinde. Buna da dikkat edeceğim. Tamam. Kursiyi takabilirim güvenli.
Hallediyorum abi.
Kursik düğümü de arkadaşlar dağcılık düğümünde en çok kullanılan düğümlerin babası yani, onu söyleyeyim.
Telefonu kalsın, ben de koca isterim.
Avucunuzu aldığınız zaman sizinle gider, bıraktığınız zaman kilitler kalırsınız askıda. Öyle söyleyelim yani. Burada pozisyon da önemli. Bakın öne doğru yatmayın. Ayaklarınız kayarsa öne çenenizi vurarsınız düştüğünüzde. O yüzden geriye yatarak gidin her zaman. Eğer bura çok dik olaydı, Abdullah Hocam 90 derece açı çizmek zorundaydı. Ayaklar böyle, bel bükük bu şekilde. Devam et hocam.
O onların.
Seri. Git yürü, git git.
Ak git, ak git.
Yani bu kadar bilmiyorum, gördün mü?
Yemin ediyorum ipten korktum. Duran abi senden korktum.
İnebilirsin.
Nasıl, memnun musun Mete? Memnun musun? Nasıl indin?
Hı, şimdi güzel.
Bunlara aşağı inerken aşağı için indirip. Ne? Daha da tamam. Duran abi derse öyle.
Burada dağcılıktan anlayanlar dağda yetiştirsin diye anlatayım.
Güzeldi seninki.
İşin bir çıkışı var.
<laughs> Aynen öyle.